Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşte'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beşe, G T A Online'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son G T A Online'da bayağı olaylar yapmıştık. Küçük A T V'lerle falan filan. Bugün de playlist oynayacağız yine yanımızda. Çağımızın modern mucidi, evlerimizdeki çoğu şeyin yapımcısı, dağıtımcısı ve öğretimcisi. Büyük filozof Cüneyt Bey. Yeşilçam'daki birçok eserin fikir babası ve bir tırtılın bakkal yolculuğu kitabının yazarı Büyük Jön Tuna Bey ve genelde uyuyan ve burnunu çeken büyük sümüklü isim Furkan Bey var.
Uzun zamandır çekmiyorum ama olsun.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ka.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Furkan'ınki hoşuma gitti.
Ve aynı zamanda evet ınkıran etin sinirsiz yeri löp et kurbanlık koç Caner Bey var. Hoş geldiniz Caner Bey. Ama Caner Bey bizi ekti. E, oyununun indiğini söylediği halde iki saate ineceğini söylediği halde oyunu indirmedi. Buradan e, bütün ekip arkadaşlarımdan Caner Bey hakkında yorum bekliyorum.
Abi adam online basur.
Oyunu indiremeyen.
Aktif basur.
Vallahi aktif basur.
Hadi bak.
Aa.
Evet arkadaşlar yine tabii ki ekibimizin standart basurlarından Berk Bey ve Özkan Bey'i ensefle kınıyoruz. Mete Bey de yemeğe gittim dedi. üç saattir ne yiyor bilmiyorum artık.
Mete <laughs> Mete dün benim videodan sonra sanırım kafayı yedi kanka.
İyi lan, kısa sürmüştür o zaman.
Ha olabilir kanka mantıklı. <laughs> Evet güldük eğlendik arkadaşlar.
<laughs>
Bugün yine elimizde müthiş inanılmaz bir playlistimiz var. Hadi bakalım. Evet nasılsınız çocuklar, neler yapıyorsunuz anlatın bakalım.
Yarışıyoruz.
Valla ben yarışıyorsun.
<laughs> Biz Cüneyt'le planlamıştık bunu.
Hepiniz aynı anda konuşun. Hepiniz aynı. Evet cevap verin o zaman. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Ya vermeyeceğiz buna.
Kanka Allah'a şükür yaşıyoruz.
Furkan Bey ne yaptınız üniversite işini, tercihleri yaptınız mı?
Kanka büs yani şeyleri çıkarttım, üniversiteleri bir kenara çıkarttım, tercih yapacağım birkaç güne.
Hadi hayırlısı kanka. Ana patladım bu arada. <laughs>
Anam.
Anam diyor.
Ya oğlum şeyi hiç görmedim lan. Önümdeki bombayı.
Kankam valla Cüneyt bana sallıyordu aslında, seni vurdu abi.
Hadi bakayım gelin.
Kime niyet kime kısmet oldu biraz.
Kankam bu Cüneyt böyle bir insan.
Aslında sırf full bana çalışıyor ya.
Camı kapatmak zorunda kaldım kanka.
Ama onu da böyle seviyoruz değil mi kank?
Tabii ki o candır. Bu arada Cüneyt'in kanalına abone ol.
Seni seviyoruz Cüneyt kank.
<laughs> Eyvallah ha.
Ayrıca arkadaşlar bir bölümde Tuna Bey'in kanalında çekeceğiz, haberiniz olsun.
Lan
<laughs> Buyurun gelin canlar.
Oo! Furkan sana ne koydum la?
kardeşim çok kötü oldu bu.
<laughs>
Evet e, Tuna Toygun kanalına da abone olmayı unutmayın bu arada.
Lan arabadan atladım ben yanlışlıkla.
Cüneyt Korkmaz kanalına da bir bakın derim. Çok inanılmaz bir kanal. Videoda tükürüyor falan. Değişik bir tip var.
Gelişine bak.
Oğlum bu ne düz bir yol lan. Biraz yamulmaya ihtiyaç var bu yolun. Yalnız ben nasıl ikinciyim la?
Kankam birinci ben olunca sen ikinci oluyorsun.
Cüneyt sen neredesin oğlum?
Kankam ben camı kapatmak zorunda kaldım bazı sıkıntılardan dolayı.
Aa, endoplazmik retikulum diyorsun.
Kankam ama benim son zamanlarda oynadığım en zor yarış buydu.
Kanka pipe bomb diye bir şey var bende. Ne alta yarıyor hiç fikrim yok.
Ulan zaten gerideyim, bir sal da gelem ya.
O C dördü atan kim la?
Ya bir yarıştım var ya, bir yarıştım.
Kim lan o C dördü atan?
Sağımdan solumdan mermiler geliyor. Hepsini
Ben
Tuna kanka çok e, iyi yarıştığını söylemek istiyorum.
dodge'luyorum.
pa la patlatma
Gerçekten yarış zorluydu.
Çok teşekkür ediyorum.
patlatma bak küfredeceğim. Bir dur la gelem.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Furkan emekli bu arada. Kendisi Bağkurlu.
Bak aynen Bağkurlu.
Değil mi Furkancığım? Bak Basurlu demedim.
Ha işte kelime oyunu şakacı seni.
Sen oradan bağ kur bak, Basurlu demiyor.
Sana bak. Ya ne kadar yüksek bir mizah değil mi Furkan?
Üst düzey.
<laughs>
Ya şakacısı ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Acaba bu büyük yarışın galibi kim olacak? Cüneyt Bey mi yoksa Sümüklü Furkan mı?
Ben oldum. Oldum şu an bak.
Diye.
You finish diyor.
Evet Caner Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet.
Evet, düşünemiyor. Caner şu an düşünemiyor arkadaşlar.
O şu an kesilecek ya kanka yakında, o tedirgin.
Kanka ben geleceği düşünüyorum şu an.
Löpet Caner. Bu arada yanımda yine Çapkın Bey de var. Çapkın Bey de bizi gayet.
Oo çapkın ne yaptın ya? Bak bak duruşa bak bak bak. Bu parmakları bak böyle zar zor kırdım bak.
Göster abilere.
Görüyor musun? Hareketi gördünüz
Kanka
Hayırdır ya.
mü?
nasıl sen birinci olabiliyorsun la? Bu gerçekten fizik kurallarına aykırı bir olay ha.
Kankam yol ilginçti.
Kankam vallahi ben de anlamadım.
Düz gittik. Ben bir aksiyon bekliyordum oğlum.
Kankam şimdi şöyle, ben de düz yolda direkt kaybedeceğimi düşündüm. Araba yavaş gidiyor benim. Ama Cüneyt beni patlatmak isterken Burak'ı patlattı.
Ben Burak'ı patlat.
Herkes
Yok la, direkt Burak'ı patlatacaktım
Evet.
Zentorno almış.
ya. Yalan söylemeyeyim.
Ben E T R mi ne almışım?
Şimdi sana buradan benim o zaman iki e, şeyim var.
Numaralı şarkını söyle.
Şey, konuşamadım.
E, Enter'a bassın, Enter'a.
Neyin var ga?
Bir şeye basın hadi.
Furkancığım seni bekliyoruz şu an basmanı küçük bebek.
Bastım ben.
Ayrıca bu kadar isyan etme. Senin ağzına sıçarız. Biz burada dört kişiyiz.
Bastım bastım.
Kanka basmadın la. Hala joining'ini bekliyoruz şu anda.
Allah Allah, bastım gözüküyor. üç saniye neyse dur bakayım.
Evet yine Furkan, yine bir gariplik arkadaşlar.
Aynen.
Allah Allah. Heh, katıldım şimdi.
Evet şimdi geldin.
Adamın dipçi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Just keep boosting yourself when you go to boost diyorum
Aha birileri uçtu la.
Herkes aşağı düştü la.
sana Furkan.
Kankalar arabayı değiştiremiyoruz herhalde. Evet bu uçan, uçan kaçan.
Yok kardeşim, bu arabayla yok.
Bomba kullanmak istemiyorum. Bomba almayacağım.
Uuu oğlum var ya.
Yani Cüneyt'ciğim bu güzel yalanla bizi ortak ettiğin için teşekkür ederiz kankacığım.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar dokuz buçuk yok dokuz nokta dokuz yüz elli milyon dolarım kalmış. Ha ha bu arada asıl açıklayacağım bir şey var arkadaşlar. Dün zehirlendim. Ciddi anlamda zehirlendim.
Harbiden ya.
Ee, o yüzden video atamadım. Bayağı bir rahatsızlık geçirdim falan filan. İstifra durumları bilmem neler çok oldu. O yüzden dün videomuz gelemedi. Allah'a şükür ama iyiyim. Geçmiş olsun yine arkadaşlarımıza. Şimdiden teşekkürler.
on bin
Sağ olun, var olun efendim.
Video başlığı hazır.
like gelirse bir daha zehirlenecek.
Evet arkadaşlar yüz bin like'a ölüyorum. Hadi bakalım videoda inşallah tövbe.
Video başlığı hazır işte, zehirlendim az kalsın ölüyordum filan.
Evet canlı yayında zehirlendi falan ya da. Ne diyorsun kanka?
Ha, mükemmel.
Mantıklı. Burak kankam sana çarpmak istemedim.
Peşimi bırak Furkan. Değil Cüneyt değil anam babam.
Evet ben de seninle aynı şeyi yaptım.
Kanka üç tane mal aynı hareketi yapıyordu diyordum ama.
<laughs>
Furkan geçmiş gitmiş zaten. Helal olsun Furki la.
Yok la, arkadayım ben.
Aa Furkan çok mu çekiyor? Furkan bayağı sen YouTuber olmuşsun yani.
He sen de malmışsın o zaman kanka. Kanka Furkan eski...
Benim
Lan Furkan sen bir YouTube kanalı açtın sonradan. Ne oldu o ya?
Kanka o duruyor şu anda, ben benimkinden devam filan ediyorum.
Allah Allah
Hangisinden devam ediyorsun?
Uykulu.
Allah Allah.
Uykuludan mı devam ediyorsun?
Evet.
Devam ediyorsun.
Kanka onu ben dedim ona ya.
Evet.
Video çekiyorsun ha?
Evet.
Ha çekiyor çekiyor.
Ne çektin en son?
Kanka ne çektim be?
Ne çektim be Furkan?
Kankam ne oldu hakkında en ufak fikrim yok.
Aşağı düştüm dur.
Oğlum nasıl bir... Neye çarptık lan orada biz de bir?
Kanka az önce ben de hiç böyle anlamsız bir şey çarptım. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Kardeşim D J anlamsız duygular demek istiyorum ya.
Oh! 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 Tamam, başardım. Çıkan sesler pek hoş değildi
Kankam neye çarptın?
Kankam neyi başardığını anlayamadım ben şu an o seslerde.
ama. Kanka ben anladım, yeterli oldu bence.
Orada ne yapıyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kanka sol tarafa
Kankam ses çıkartıyor.
Oğlum bu ne ya?
çarptırman lazım.
Bu arada en son roketlik çektim.
Ne zaman çektin?
İki hafta önce.
Kimle çektin?
Bir arkadaşla.
Ne demek bir arkadaş?
Ne oluyor oğlum?
Kim bu arkadaş?
He, anlat bakayım bunları.
Biz tanıyor muyuz bunu?
Kanka tanıyorsunuzdur.
Ben hiçbir şey anlamadım bundan şu an.
Kimmiş bu, söyle, isim ver.
He?
Vereyim mi? <laughs>
Ver ver.
Ver isim ver.
Kanka Türkcan'la.
Kim lan o?
Turkcell mi?
Türkcan.
Yok artık.
Turkcell dedi lan.
Türkcan. Türkcan kim lan? Ben ta- Türkan olabilir mi?
C S kanalı kardeşim. Türkiye'deki iyi C S.
Oğlum bu yol nereden lan?
Evet. Buradan Türkcan'a selamlar.
Kanka yolu çözen var mı ya?
Kardeşim yol değil de bu arabanın önünü kalkmasını çözebilen varsa.
Oğlum ben ters gidiyorum la.
Oğlum ben hala geçemedim şurayı ve geçilmiyor yani.
Orayı anlamadım ben ha.
Ben de oradayım hala.
Kardeşim ben orayı anladım. Anlamayacak bir şey yok. Bakın arabayı çarptırıyorsunuz. Araba buradan gidiyor zaten. Bu kadar basit. Hani bunu anlayamayacak kadar oynayamıyorsanız bu oyunu bırakın. Bak.
Tamam geçirdim. Tamam.
Ben şu an bölümü... Ne, ne oluyor lan bana?
<laughs>
Lan oğlum ne oldu lan bize?
Allah Allah. Bir şey anlamadım.
Kanka buradan oraya geçmesi gerçekten dünyanın en zor kısmı olabilir, size söyleyeyim.
Oğlum bu ne?
Kankam ben olayı anlamadım şu an.
Ben de vallahi anlamadım ha. Burak kankam bir açıkla la.
Bakın anlatıyorum. Öncelikle ilk yolda nosa basmadan arabayı sola dayıyorsunuz, araba gidiyor.
Tamam abi.
İlk yoldan geçtik.
Tamam oraya geçiyorum. Evet.
Al geç.
İkinci yolu ben de anlamadım. Yani ikinci yolu bakalım.
<laughs> Oradan bahsediyorum işte.
Kanka ikinci yolda burada ne yapılacak? Ee, nasıl bir e, teori? Nasıl bir e, endoplazmik retikulum artışı? Ha ben ikinci bölümü de geçtim, haberiniz olsun bu arada.
Nasıl yaptın peki?
Ben de geçtim lan.
Kanka uçmadım, direkt arabayı yandan geçirdim gittim. Yani o şeye bir daha girmeyin. Wallride orada yapılmıyor çünkü. Evet, anlayanlar şu an nefesi kesilmiş bir şekilde arkadaşlar cevapsız bıraktılar bizi. Çünkü beyinleri durdu galiba.
Hayır deniyorum.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Basıyorum sadece.
Oo oğlum bu nasıl bir yol la? Ama tanrım, araba bunun içine. Ha, gitti lan, tamam gitmeyeceksen.
Geçenki uçan araba çok güzeldi ya.
Ana.
Caner sen ne diyorsun la? Oh!
Uçan araba var ya kanka.
Ben anlamadım bir şey.
Oh!
Ben de ben de yapamadım.
Oh!
İşte sarıyorum. Çok zormuş kanka.
Abi nasıl oradan çarpamadık? Oğlum bu da bir de iki tur bu ha.
Ya kankam ben oraya... Ya orayı harbiden geçtiniz mi siz şimdi?
Ben geçemedim.
Geçtik kardeşim.
Böyle anlamsız bir yer yapılır mı ya?
Cüneyt kanka burada saldırmayalım da bitirelim bunu.
Kankam saldırmıyorum ben. Şu an ne olduğunu anlamadım.
Ha yoksa bu bitmeyebilir, haberin olsun. Şurada araba çarpıyor. Dikkat etmek lazım ona. Evet bak yine oldu olan.
Ana ben geçtim lan.
Wrong way diyor abi.
Evet yine bir mallık peşindeyim. Hadi bakalım. Şuradan bir geri döneyim.
Oldu mu lan? Aa anladım ama şu an yapamadım.
Helal olsun delikanlı adamsın.
Anladım ama yapamadım. Okey.
Ya kankalar wallride'i yapmayın.
Ha, durdur arabayı sağa dön diyorsun.
Direkt arabayı ha arabayı sağa döndür, oradan geç git.
Aynen öyle yaptın, evet.
Yoksa olmuyor orası.
Aynen aynen aynen.
Ya da oluyorsa da biz çözebilmiş değiliz yani.
Bir şeyler yapıyorum şu an. Oha.
Ben bu haritaya eksi verdim.
Tamam oldu abi şimdi.
Oğlum harita enteresan bir harita çıktı ya.
Gerçekten arkadaşlar ilginç bir harita olduğunu düşünüyorum. Ee,
Ha
Ya da
böyle haritanın aa...
sonunda girdik dedi.
Yalnız yapamazsam puan da vermiyor ha.
yarış sonuçta yani.
Vallahi mı diyorsun kanka?
Ya hayır ya, point yok arada. Checkpoint yok. Arada bir tane çarpsan.
Yok ya.
Evet.
Ha.
Allah.
Oğlum Spider-Man'in bölümü lan bu.
Harikasın Cüneyt kanka.
Bu ne biçim bir bölüm ya?
Ne diyorsun Tuna?
Kankam örümcek ağları içinde geziyorum.
Ben hala aynı yerdeyim.
Anam.
Oğlum ben iyice bok deliklerinin içinde geziyorum ha. Garip garip yerlere girdim ha. Oo oğlum beyin e, şeylemesi e,
Evet.
Evet.
garipsemesi geçirdim evet.
<laughs>
En sansürlü hali oldu.
Oğlum ters ters gidiyor la benim araba. Böyle şey. Allahu Ekber.
Yok aga ben gene en sonuncu D N F.
Oğlum baba ikinci inanılmaz güzel yerler geçiyorum.
Oğlum bunun bir turu daha var. Biz nasıl bir şeyin içine düştük la?
Tamam ben çözdüm abi oyunu. Bu bölümü çözdüm ben.
Harikasın kanka.
Vallahi tek başıma çözdüm kankam.
Vallahi şu an sesim kesildi ha.
Kimse yardım etmedi ya.
Vallahi kardeşim daha ne kadar yardım edelim bilmiyorum. Bowling topları var. Bak onlar Caner'e çarpsın.
iki point mi? iki çek.
Neden ben?
Evet evet bir tane daha var. Caner ne yaptın? Aldın mı şeyi bizim lüks otomobilimizi?
Kanka aldım, şu an kapıda bekliyor.
Ha sen adamsın ya.
Ha.
Video bitsin alacağım direkt.
Ana ilk lapı bitirdim. Allah.
Oğlum beş dakika lan daha birinci turu bitirebildik.
Oo, yalnız güzel bölüm yine ha.
Neymiş bu?
Bak böyle at, böyle atraksiyonlu bir şey olmuş. Göz bozuyor.
Kankam e, otellerde şey vardır bilirsiniz. Tünel şeklinde kaydıraklar.
Aynen.
Onun gibi la içi.
Ben beğenmedim, yapamadım çünkü.
Vay vay vay.
Ha.
Anam gidiyor.
Sen çünkü uykulu oyuncusun oğlum.
Olabilir, o, olabilir mi?
Bizim son gittiğimiz otel geldi aklıma.
Peki bizimle niye video çekmiyorsun Furkan? Bizimle niye uykulu oyuncu kanalında video atmıyorsun?
Kanka buradan o zaman haberini ver, senden Naruto çekelim. Ben söyledim ben sana.
Aha.
Kardeşim Naruto'nun yeni bir oyunu çıkacak bak. Yeni oyunu çıkınca belki olabilir. Ne diyorsun bu teoriye?
Kanka herkes eskiyi istiyor.
Oğlum onu da hep ben seni dövüyorum.
Ya şimdi o muhabbete girmiyor.
<laughs>
O, o muhabbete videoda gireriz.
Ne oğlum her videoda sana giriyorum ben.
Ya he giriyorsun kardeşim he ya.
Halkımız görüyor kardeşim.
Ana bunu yine ben çözemedim. Yine sıkıntı.
Oğlum aş, benden aşırı istiyorlar bu arada senden Naruto çekmemi.
Çekelim kardeşim, ayıp ediyorsun.
Aynen onu bir hal.
Çekelim dedin de yok mu dedim.
Hiç.
Kanka yok dedin.
Hayır.
Ne zaman yok dedim lan?
Hiçbir zaman yok demedi Furkan.
Bak bu iddialarını kanıtlamazsan, bu iddialarını kanıtlamazsan Türkiye Enstitüsü Vakfı'na seni şikayet edeceğim.
Tamam lan. Face'ten mesajları silemiyorsun zaten.
Aynen oraya çek.
Okey bekle.
Ne sileceğim ulan mesajları?
Tamam.
Şu arabayı şurada bir dur.
Neyini sileceğiz lan biz?
Tamam.
Ana bitirdim lan. Bitirdim oğlum.
Dur sen dur.
Araba düzelir misin?
Vallahi bitirdim.
Teşekkürler.
Baba birinci olacak. Yapacak hareketini.
Ya oğlum, oğlum durduk yere niye taklatıyorsun gerizekalı araba?
Hop güzel. Bak seni Türkiye Naruto Severler Vakfı'na şikayet edeceğim Furkan.
Peşimden de
Haberin olsun.
Kardeşim.
Şu an aradılar. Bir saniye. Evet.
Naruto'lar. <laughs>
E, evet burada evet Furkan mı?
<laughs> Naruto'lar arıyor.
Gidin Naruto'lar sizi.
Şu an Naruto Severler Derneği aradı. Ve kendileri diyor ki o bir Sasuke'dir diyor. Bak bu kadar sana ağır ithamlar ediyorlar. Haberin olsun.
Sasuke'den Sasuke mi dediler bana?
Sana Sasuke dediler.
Al Furkan.
Abi mükemmelsin var ya.
Al Furkan bunu da artık. <laughs>
Araba durmuyor, araba durmuyor.
Ya neredesiniz ya?
M K arabası, M K arabası ya.
Yetişemiyorsunuz.
Mortal Kombat arabası.
Yani mahvolmuş kılıcın arabası da olabilir kanka.
Ya, ya, ya da Mortal Kombat arabası filan.
Mortal, Mortal Kombat.
Ya da A M K kılıcı olabilir mesela.
Olabilir tabii.
Oo çok sert.
Bu birçok Doran's Blade, haha. G G.
Başım döndü gençler.
Ne diyorum ya?
Guys.
Oğlum biz nasıl bir yolun içindeyiz? Bir dakika ben daha yeni zehirlendim. Bu yollar beni etkileyebilir ha.
Vallahi ben...
Allah ben şu an sadece etrafta dolaşıyorum. Yapmıyorum yarışmaz.
Oğlum yemin ediyorum korktum, neyin içindeyim anlayamadım artık. Oy.
Oğlum araba paramparça benim ya.
Oy.
Önü önü yok. Kaputu dağıtmış.
Ya arkadaş sen niye düşüyorsun lan? Çok ayar oldum şu an ha.
Kız ona kalk.
Şimdi o zaman bir dakika. Geleneksel şiir ve şarkımızı herkes söyledi. Yalnızca söylemeyen Furkan kaldı.
Furkan.
Furkan sendeyiz sıra kanka. Söyle.
Ney la?
Bir şarkı söylemek zorundasın.
Şarkı ya da bir de bir şiir. Sadece şarkı da değil.
Evet, ikisinden biri.
Kanka aklıma gelmiyor. Bir anda geldin şu an çok şey yaptı, şaşkınım.
O zaman o, böyledir.
Ama yani bu işler öyle.
Spontane bir sanatçısın sen.
Oha yirmi beş yolda almış.
Hadi başla.
Kanka o zaman şöyle yapalım.
Ya şarkı söyle sus.
Bir de, bir de, bir dahaki G T A şeyi.
Hayır olmaz.
Hayır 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 hayır. Direkt şarkı söylüyorsun.
Şimdi bir şarkıya başlıyorsun hemen.
Yok yok aklıma gelmiyor.
Herkes söylüyor. Her videoda herkes. Bak şimdi Tuna kanka söyle.
Baba bitirdi.
Nane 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 na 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 nane nane.
Tuna kanka. Süper.
E.
Cüneyt kanka söyle.
Nane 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 nane.
Bak.
Caner. Caner'cim söyle şarkımızı.
Nane nane nane.
Daha o da kendince literatüründe böyle bir şey.
Aynen.
Sen de söyle bakalım Furkan. Şimdi sıra sende.
Gelmesin ilacım na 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 ben kalbinde bir kiracı.
<laughs> Oğlum bugünü bekliyormuş lan. Vallahi diyorum bak size.
Ben kiracıyım falan diyor abi. Ne yapalım biz senin kiralık? Ne diyorsun Furkan?
<laughs> Ya ne kadar üst düzey bir şarkıydı bu ya.
Furkan nasıl gidiyorsun la? Öldüm.
Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
İddia ediyorum bakın.
Ben diyor kiracıyım diyor.
İddia ediyorum, bu kadar net söylüyorum. YouTube'da sosyo-kültürel seviyesi en yüksek ekip biziz.
Evet.
Kesinlikle ya.
<laughs>
Nane şarkısı.
Furkan bir daha söyle. Bir daha söyle Furkan.
Hangisi ilacım na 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 ben kalbinde bir kiracı.
<laughs>
Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk aşk.
Ne diyor oğlum bu?
Hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Sosyal
Kanka mikrofon yiyor ki.
Kanka herif bak beatbox yapıyor, ben size söyleyeyim ha.
Kanka o şarkı öyle, sö- o şey öyle söyleniyor o şarkı ya.
Bravo.
Cüneyt başla kalk.
Yok yapmayacağım kalk. Doğaçlama olma kalk.
<laughs>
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 Peki.
Bravo'm geldi daha demin.
Al o zaman hadi bakalım.
Kadın guys.
Dislike.
Evet çılgın dislike. Sense.
Lan Furkan ne manyak adamsın ya.
<laughs>
O ne, ne kim söylüyor şarkının kiracı şarkısını Furkan? Öyle konuşamadım.
Söyleyeni bilmiyorum, ben tanımıyorum.
Kiracı demeyin biri düştü.
Kanka ben adamın ne dediğini anlamadım ki. Bağırdı bir şeyler dedi.
Misin
Ben bir tek kiracı
Ben kiracı ben
ilacım na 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 na.
olduğunu anladım.
mefekar dedi.
Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben tarzı bir şarkı o.
Oh yeah.
Yani.
Abo oğlum bu, bu herifin durumu hiç iyi değil lan.
I Q oranı düşürdü ya. Bir an I
Son zamanlarda
O değil,
Q'm düştü.
Selim'le mi takıldı, ne yaptı kanka?
şöyle bir şey, şöyle bir şey.
<laughs>
Bu şarkıyı da ben söyleyeni de bilmiyorum, şarkıyı da bilmiyordum normalde. Öyle internette dolaşırken sürekli çıkıyor karşıma, o yüzden.
Bu arada beş turdu, üç tura düşürdüm.
Ben ki
Çünkü beş tur büyük ihtimalle bitmez, haberiniz olsun.
Ya bu geçen üst düzey bir espri diyen çalan bu değil miydi?
şakayı yapmışım.
Evet kanka.
Neyi çalmış?
Üst düzey bir espri diyordu hani. Hatırlıyorsunuz mu? Hatırlamıyoruz. Çok güzel.
Kanka çok iyi hatırlıyorum ben. Ne kadar üst düzey bir espri ya.
Kardeşim.
Ha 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 diye, diye çalmıştım.
Kardeşim mükemmelsin.
Eyvallah. Ah. O senin kendi mükemmelliyetsizliğin.
Ye- Yerim seni.
O zaman hadi enter'a basın ve beni delirtmeyin. Ready deyin.
Hadi bakalım. Go. Şu kıyafeti değiştiremiyoruz mu? Salak kıyafet.
Oğlum çok saçma bir araba geldi lan bir anda. Arabayı seçemedim. Tüh.
Anam kırıldım, üzüldüm.
Bu ne lan?
Canı sağ olsun kanka sen.
Neyse.
Bu arada arkadaşlar çok yakın zamanda çok büyük bir duyuru yapacağım, haberiniz olsun.
Ne seçtin?
Çok yakında çok önemli gelişmeler olacak, haberiniz olsun efendim.
Hadi bakayım hayırlısı.
Sesiniz kesildi değil mi? He?
O kadar iyiydi ki.
Aa oğlum E'ye basacağız zannediyorum yine lan. Beynim yandı kanka ya.
O kadar mükemmel bir duyuru ki şu an şaşırdım.
Ne yapıyorsun? Be Uykulu Bey ne yapıyorsunuz acaba?
<laughs>
<laughs>
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Oo baba Drift ve Jason Statham.
Herife gerek yok ha. Direkt ittiriyorsun aktırıyorsun.
Aynen. Hayır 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 hayır.
Yalnız bölüm çok güzel değil mi abi? Oyuncak arabaların bölümü gibi olmuş. Jason Statham.
Oğlum bu nasıl bir yol lan?
Git la buradan.
Lan bana gelip çarpıyorsun ya.
Güzel.
<laughs> Evet arkadaşlar buradan sevgili Berk'e selamlar. Ee, kendisi en iyi ınkıran oydu videolarımızda.
Alsız Berk.
Harbiden ya.
Oğlum ne oldu lan o?
Kanka
Kankam
Yaşıyor mu lan Berk?
<laughs> en son dediğin gibi şey yapmıştı. Protein tozu almıştı otuz liraya.
otuz sanki kedi maması alıyor harbiden ha.
<laughs>
otuz liralık.
otuz liraya aldığı protein tozlarıyla bize hava atan Berk'e selamlar.
Deme çok pahalı kedi maması.
Hadi kızlar şimdi spora diye de paylaşımları.
Kankam adam sosyal oldu bayağı bu arada.
Yani adam sosyal.
Arkadaşlar günün konusunu söylüyorum. Sizce Berk ibne midir?
Yuvarlaktır kanka, vurduruyordur bence.
<laughs>
Berk sıçtı onu biliyorum ben tek.
Kanka.
Mete'nin gay olduğu konusunda <laughs> bazı şüphelerimiz vardı zaten. Hadi bakalım dön.
Kanka.
Oğlum ya harbiden pis güzelmiş bu arada. Keşke beş tur yapsaymışım.
Kısa ama kısa olan iyidir.
Etkili kanka.
Belki bayağı adam ya. Ben onu biliyorum. İbne değil.
Kardeşim Berk adlı kod adlı adamla ben uzun zamandır görüşmüyorum.
Kanka ben de
Biz de kimse görüşmüyor
Sizden en son
görüşmüyorum biliyor musun?
şu an.
en son ne zaman konuştuğumu hatırlamıyorum. Siz hatırlıyor musunuz lan?
Yo.
Kankam valla ben de hatırlamıyorum hakikaten. Geçen geçen ne zaman geçti?
Kanka ben de konuşmuyorum bayağıdır.
Ne geçti lan? Ne oldu lan? Berk mi gerçekten?
En son en son Özkan Bey geldi diye buluşmuştu.
Çok kapıldı bir şey olmadı.
On, o günden sonra bir daha görmedim.
Yavşak Özkan.
Vallahi kanka.
Özkan da piyasada yok.
Özkan'la da ben sürekli görüşüyorum. O Kızılay'da olduğu için sürekli.
Bu hala oralarda mı ya?
Özkan Özkan da az yavşak değil. Bakın onu da buradan dile getireyim yani.
Kanka o adam çalışıyor ama ona hak ver.
Ne iş yapıyor lan?
Evet, staj görüyor.
Kanka stajda.
Aa,
Sabahtan
Tabii tabii.
aa.
akşama kadar stajda çalışıyor, sonra spora gidiyor, sonra adam ölüyor.
Delikanlı adam.
Eee oğlum desene haberimiz yoktu. Olsun Özkan yine de bir yavşaksın kalk.
<laughs> Adam şu an stajda, şu an değil, şu an spordadır büyük ihtimal.
Basur. Kankalar dua edin C dört yok ha valla.
Şu an.
Şans. Mapıkı açan kimse delikanlı adammış.
Sağ ol kardeşim, teşekkürler.
Eyvallah ha. Oh.
O zaman Furkan senden bir de şiir alalım.
Aynen.
Sen misin?
<laughs> Oğlum şiir şiir.
<laughs> Yok oğlum şiir bende yok.
Ya o az önce anlayamadığımız şarkıyı bence dörtlük halinde söylersen şiir şeklinde ikisi de aradan
Sen misin ilacım?
Ha o, o da kabul edilir.
çıkmış olur.
Tamam dur söylüyorum.
Sözlerini de anlamış oluruz.
Tamam kabul edilir, hadi bakalım.
Tamam söylüyorum. Sen misin ilacım? Na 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 na. Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim. Sımsıkı ben. Aşk baş tacı.
Vay anam vay.
Kes lan duygusuz.
Ya oldu mu? Ha, hoşuna gitti mi?
Vallahi çok iyi oldu ha. O zaman ben de sana bir şiir okuyayım.
Yalnız bu seslendirme beni benden aldı.
Hadi bakayım oku.
Bir şiir de benden gelsin.
Gönder.
Diyorsun ki aşk tacı macı. Furkan sen ne ayaksın hacı?
Anladım.
Ula burada Burkito var, ayık ol
Tamam.
Ben de mi şair oldum?
koçum.
Çok.
Furkan oğlan der ki Bence sen olmuşsun bir lokum.
Hacı.
Ne bileyim öyle saçma bir şey oldu ha.
Valla mükemmeldi şu an. Bak şu.
Gerçekten güzel.
Sonunu bağlayamadım.
<laughs> Çok
Ya
Sonunu bağlayamadım.
üst, çok üst
aslında başı çok güzel gitti yani.
Kımıl kımıl Furkanlar
düzey bir şiirdi.
<laughs>
gelir kendi götünü tırmalar.
Ne diyorsun oğlum Burak?
Ey Furkan oğlan.
Gene gene Cüneyt ve gene boş. Gene boş
Yani Cüneyt kankam bak
Oğlan Furkan
yapmalar.
mevzuyu çözmüş.
oğlan.
Başlangıçta kımıl kımıl diye gittiği için hep devamını bağlıyor.
Kanka devamı geliyor.
Aynen devamını oradan bağlıyor.
Yani bir şekilde bağlanıyor tostçudan sonra.
Yani.
Size de ben buradan söylüyorum. Şiir yazmak isteyen arkadaşlar kımıl kımıl diye başlayın.
Arkadaşlar bu videomuzun altına sizden belli başlı şiirleri istiyoruz.
Ama hurma değil.
Lütfen videonun altına şiir yazın, yollayın.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Rica ederim. E, teşekkür ederiz.
Hadi bakalım play. Bu sefer dört tur haberiniz olsun.
Evet. Tamam kanka.
Hadi bak. Hiç beceremiyorum bu yarışlarda ben ya.
Amana korare ukara kupanta kinte tukariki chaki omawa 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 yowai.
Geçenki gibi oyunlar güzel. Dart vardı ya, Dart güzeldi.
Baya baya baya.
Bak mesela ben bu şarkıyı çok beğeniyorum.
O Naruto şarkısı değil mi? O anime şarkısıydı.
Evet kank, Bluebird Bluebird lay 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 buydu kank.
Dans.
Bu arada ready'ye basmazsanız hepinizi öldürürüm diyecektim ama bastın, sağ ol kardeşim.
Ne dedik kanka? Ben yine sonuncu muyum lan? Enem.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım neler olacak. Son yarışta galip belli olacak arkadaşlar.
Oğlum benim arabanın götü başı oynuyor lan.
<laughs> Benimkinin.
Haydi. Hop.
Ya çekil elimden ufaklık.
Yalnız haritalar yine iyiydi değil mi kankalar?
Harita güzeldi, harita güzeldi abi.
Ee, ikinci harita dışında diğerleri güzeldi.
Abi bak arkadan geliyor yine bana çarpmaya çalışacak bak.
Ya ben playlist işinden anlıyorum kanka ya.
Ben de o zaman al, ben de buna çarpayım. Oldu mu abi? Oldu mu abi şimdi?
Aa!
Al ben de buraya çarp.
Ana ne güzel vallahi benim geç.
Ne yapıyorsun lan? Niye peşindesin?
<laughs> Kankam yine taklatan ben oldum abi.
Bak Tuna kanka, evini biliyorum.
<laughs>
Arap hadi görüşürüz.
Kankam arkadan bana dürtüyor şimdi Furkan.
Kardeşim bu bir haksızlıktır ya.
Furkan kaldırmış bana koşuyor.
Ben bir şey yapmadım ya.
Oğlum bak sen ne yapıyorsun ya?
Ben bir şey yapmadım ya.
Kankam yollar çok ilginç ya.
Zaten ben vurmadım yani.
Geniş aldım.
Üzüldüm şu an.
Geniş aldım guys.
Oğlum çok hoşuma gitti lan benim bu harita.
Yok vurmadın da. Vurmak üzereydin.
Şöyle bir yolda araba sürmek çok zevkli olur ha.
Kankam taş ucu yolları bura.
Ya bırak Allah aşkına kanka ya.
<laughs> Siz olarak kitleyecek burayı.
<laughs>
Evet bence de taşıyıcı.
Evet arkadaşlar, tatile gitmeyi düşünüyoruz.
Taş ucu.
Babasının oteli olan arkadaşımızı ee, seviyoruz.
Yorumlarda bekliyoruz.
Annesinin de olur.
Kanalda ona devredeceğim.
Yani eğer bize bir hafta çok lüks bir otelde tatil sağlarsanız sizinle resim çekiniriz. Teşekkür ediyoruz.
Aman Allah'ım.
Sevgiler.
Mükemmel bir
Ben olsam kabul ederdim
İyi Tuna kalk, bak bu işi
kampanya.
arkadaşlar bakın.
de aradan çıkarttık bu sayede. Hadi bakalım.
Ben olsam kabul ederdim yorumdaki arkadaşlar için söylüyorum. Yani bak ne kadar güzel teklif. Bizim birazcık çıkarımız varsa bir şey bilmiyoruz bak.
Otelimiz var ama Hakkari'de. Hakkari'de beş yıldızlı otelimiz var.
La geçen vardı ya, herkesin oteli var memlekette ya.
Burak oğlan der ki. <laughs>
<laughs>
Garantici döndüm ha.
Ee,
Bir de G T A'ya şarkı yazmak istiyorum kanka.
Kim arkamda?
Ama şu an yazamıyorum.
Kanka
Yakında yazacağım. İnşallah yakında bir G T A hitim olacak.
zaten G T A'ya klip bile çekmemiz lazım artık yani.
İnşallah kardeşim benim.
Senelerdir.
Ne güzel uçtun la.
Aa! Kankam yine öyle böyle geçtim biliyor musun?
Eyvallah Deniz.
Çapkın bile geldi bu. Ne yapıyorsun geri zekalı diye yanıma geldi. <laughs>
Bana İsmail de.
Kanka parolayı her yerde söyleme bak. Zart diye böyle çıkarıyorsun.
Özür dilerim.
<clears throat> Bana Haydar de.
Sen çarptın, senin yüzünden <laughs> senin yüzünden Cüneyt önüme geçti bu arada.
Bu yoruma İsmail gelirse.
Haberin var mı senin?
Kankam zaten birinciydim ben.
Yer yer. Nah birinciydin.
Vallahi birinciydim.
Alt hotmail nokta com.
Kankam o köşede keserdim ya.
Ben birinciydim.
Her kardan.
Ya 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 ya.
Koçum yiğidim.
Ne diyorsunuz lan?
Her hali karda mı?
Halukar var. Kankam telif olmasın diye değişti.
Cüneyt şu an Türk Dil Kurumu aradı. Bir saniye, Türk Dil Kurumu diyor. O Cüneyt buradan alsınlar diyor.
<laughs>
Mutant Toygun Tuna
Ama birinci.
Geliyorum bekle.
peşimi bırak.
Sana mutantı göstereceğim.
Mutant. Oğlum o şeydi değil mi?
Gel buraya Furkan.
Mutant. Mutant köpek örümcek miydi?
Hayda.
Neydi?
Buraya gel Furkan.
Bozdu biraz, bozdu.
Mutant.
Olur şey olur ama.
Mutant. Mutant.
Evet buradan şu an Mutant Severler Derneği aradı. Ve o Mutant Tuna hemen burayı terk etsin diyorlar. Haberiniz olsun yani.
Tuna'yı
Mutantlara bir şey mi dedin?
Al bakayım.
mutantlıklar atmışlar.
Hemen özür dile.
Yallah.
Ah.
Yallah. Yallah.
Oğlum oyunda arabanın vitesi var.
Böyle gideriz.
Herif hiç vitesi
Nereye kadar gideceksin?
İyisini çektim ben.
değiştirmiyor lan. Oyun hatasına bak.
Nereye kadar gideceksin öyle Furkan? Ha? Ha Furkan?
Geliyorum, bekle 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 bekle.
Gel gel.
Evet buradan Rockstar Games'e sesleniyorum. Yani arkadaşlar düzgün oyun yapın.
Rockstar ha.
Ya Rockstar'a bir şey mi dedin? Çabuk özür dile.
Arabanın, oğlum arabanın içinde vites var. Arabanın vitesi atıyor ama herif vitesi değiştirmiyor.
Hop hadi bakayım.
Ben bunu bilerek yaptım biliyorsun değil mi? Hız kestim bekledim.
Ee, kesinlikle bir rek var ya.
Arkadaşlar görün, vitesi de görün arada.
Anam sonuncu mu olacağım? Kaçıncı? Kaç kaç bu? Kaçıncı?
Rüzgarımı alma alma.
Sana sadece rüzgar değil, seni böyle yok edeceğim.
Rüzgarımı alma erken gel.
Sen de yok olursun, Allah çarpar.
Rüzgarımı alma erken gel.
Ya go kart geldi aklıma ya.
Go-kart?
Ha, şeyde gitmiştik ya.
Oğlum go-kart deyince aklıma çok kötü şeyler geliyor ya. Ulan bir saat, bir buçuk saat araştırıp bulamamıştık o go-kart'ı.
Ha, ondan önce go kart
Hatırlıyorsun değil mi kanka?
Oley
Vallahi hatırlıyorum ya.
yaptık.
gene sonuncu oldum be.
Ulan ne günlerden geçmişiz be Burak. <laughs>
Evet arkadaşlar bir gün yine Tuna kankamla heyecanlı bir Beylikdüzü günü. Nasıl aksiyonun içindeyiz öf.
<laughs> Beylikdüzü geceleri.
Fena. Tabii. Neler oluyor neler.
Durun lan, o konuyu T S'de sonra konuşacağız.
<laughs>
O konu daha kapanmadı Tuna kanka. Oo benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında Cüneyt. Görüyor musun haritayı?
Kankam görüyorum da seni göremiyorum şu an haritada.
Çünkü dua et bana Tuna çarptı.
Kankam Tuna'nın suçu ha.
Ben mi çarptım?
Niye çarpıyor?
Kankam oyunun başında çarptım ya.
Tamam lan, o kadar erkeksen gel yanıma dur, birlikte başlayalım, kim kazanıyor görelim.
Tamam kankam bittiği zaman yan yana olacağız zaten.
Ezik.
Saniye on beşte çarptım ben sana ya.
Arkadaşlar gördünüz. Buradan meydan okudum. Okuduğum meydanı kabul edemedi.
Gel lan dur yanımda.
Challenge everything dedim. Haydi lan. Gel lan. Haydi başla.
Aha kankam önce başladı.
Ara, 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 ara. Gel tamam buradan gel. Gel. Gel.
Ben Cüneyt'i bu delikanlılığından dolayı kutluyorum.
iki, bir başla.
Hadi bakalım.
Ben olsam yapmazdım böyle bir şey.
Bakalım şimdi ne olacak? Ak göt kara göt ortaya çıkar şimdi. Hadi bakalım.
Para götme. Mete nerede lan?
<laughs>
Rüzgarımı alıyorum fark ediyor.
Ne yapayım bebeğim, onu da mı almayayım yani?
Bunlar hep Need for Speed yüzünden oldu.
Benim, benim, benim arabam kötü ya.
Hadi geçmiş olsun. Sen bir yavşaksın.
Anam! Orada dönüşte ne yapacağım merak ediyorum.
Na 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 Jason Statham.
Çok virajlı. Virajlı olmasa bu kadar.
Jason Statham. Oğlum Jason Statham niye yeni bir film çekmiyor da tekrar böyle bir öyle.
Öyle aynen.
Ha.
Bence de yani öyle olmasa.
Evet şu an Jason Statham Fan Club aradı. Jason Statham aradı.
Ya bu özür dileyin diyor.
Aa, ha, tamam. Ha, tamam.
Ta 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 ta.
Oh!
Burada
Orayı ben de hiç bilmiyorum.
<laughs> Burada Jason Statham hakkında boş konuşmasınlar diyorlar. Haberiniz olsun kanka.
Sen duydun mu?
Duydum. Özür dilerim, özür dilerim ben.
Ulan ne yaptın ha? Ne? Neyi şey yap?
Ne oluyor la?
O ne la?
Kanka küfür etmiyordum ben.
Ne oldu anlamadım ki.
Çok çok Cüneyt'i teşvik etmeye çalıştım.
Kankam Roger Dead.
Ha, razı.
Aynen Roger tabii kanka.
Hadi yakalayacağım seni küçük oğlan.
Hadi bakalım kanka.
Oğlum senin araba kayıyor tabii, bizimki kaymıyor.
Öyle benim araba açıkçası bok gibi.
Allah Allah. Daha kötü kanka.
Hayır oğlum senin araba bu pist için.
Allah Allah. Dur arabayı da değiştirek.
Tabi lan drift arabası.
Arabaları değiştirek gel.
Gel lan. Gel lan.
Aha kapışıyorlar baya.
O kadar adamsan gel. Hadi bakalım.
Oğlum kapışıyorlar
Ben
Gel bakalım.
ha. Şş.
Gel lan.
İnemiyoruz kanka. Neyse yanımıza gel.
Aa dur o zaman dur lan. Dur o zaman.
Kankam zaten önündeydim yavşak.
Hayır olmaz, sayılmaz, öyle bir şey yok.
Daha ne yapayım?
bir dakika şimdi bir kere
Al hadi al.
Aha korkaksın ya.
durdunuz, Cüneyt tekrar geçti. Burak ikinci kez mi gel lan diyor.
Kankam al gel.
Yo ben geçtim gittim şu an.
Ha.
Bak görüyor musun kank? Sattı oyunu bak.
<laughs>
Ya ne satacağım kardeşim ya.
<laughs>
Adam değilsin. Bak buradan yorumlara terbiyesiz şeyler söyleyin.
Arkadaşlar Cüneyt Bey bence bilmiyorum <laughs> yani.
Aha sıçtın Cüneyt.
Kankam yapacak bir şey yok.
<laughs>
En son aramızda Buray'la böyle bir olay yaşadı. Hiç olmayan şeyler oldu ondan sonra. O zaman şurada bir duralım yani. Hop. Güzel. Bana çarptıklarına say lan. Baksana senin arabana güzel dönüyor. Bizimki dönmüyor. Yedim.
Allah Allah. Onu da mı biz yaptık ha? O da benim hatam.
Evet. Evet.
Aa, hemen sağ tarafından alıyorum. Aa, yaklaşmışım size.
Haydi şimdi geç de göreyim. Erkek sen geç.
Kankam yavşaklık yaptın ha.
Haydi. Adam sen. Aa, koydum Cüneyt'e.
Kankam üç kere yol verdim herife bak.
Koydum Cüneyt'e.
Buradan alta yorumlara delikanlı adam Cüneyt yazın.
Koydum Cüneyt'e. Koydum Cüneyt'e.
Oğlum söyleteceğim bana ne?
Koydum. Koydum.
Delikanlı adam Cüneyt yazın.
Koydum. Oh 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 koydum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü müthiş playlistimizi burada sonlandırıyor. Sizlerin hepinizi çok seviyor ve size hoşça kalın diyoruz. İyi günler, iyi oyunlar.
Delikanlı Cüneyt.
Abone olmayı unutmayın. Delikanlı Cüneyt yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın.